Medya darbesinin kronolojisi son bir yıl. on sekiz Aralık iki bin on üç. Şahsiyetimi kaybedeceğime işimi kaybettim diyen Nazlı Ilıcak sabahtan kovuldu. otuz Aralık iki bin on üç. Profesör Doktor Osman Özsoy Yeni Şafak gazetesinden kovuldu. iki Ocak iki bin on dört. Lig T V, bağımsız milletvekili ve eski futbolcu Hakan Şükür'ün yorumlarına son verdi. beş Ocak iki bin on dört. Erdoğan Uzak Doğu seyahatine Habertürk, Radikal, Hürriyet, Zaman, Milliyet, Vatan, Bugün, Taraf, Posta, Sözcü ve Cumhuriyet gazetelerini almadı. sekiz Ocak iki bin on dört. Sabah gazetesi yazarı Nur Batur, Sabah kara propaganda aracı oldu diyerek istifa etti. on bir Ocak iki bin on dört. Yeni Şafak yazarı Murat Aksoy, devlet çöktü dedi, gazeteden kovuldu. yirmi iki Ocak iki bin on dört. T R T'de kıyım. T R T'nin ülke genelinde çalışan sekiz yüze yakın muhabiri işten çıkardığı öğrenildi. Today Zaman muhabiri Mahir Zeynalov Erdoğan ile alakalı attığı bir tweet yüzünden sınır dışı edildi. Türkiye Gazetesi'nin yeniden yapılanma sürecinde transfer ettiği Alper Görmüş, gazeteden ayrıldığını açıkladı. on Şubat iki bin on dört. Fatih Altaylı medya baskısının her zaman olduğunu, ses kayıtlarının ortaya çıkmasıyla bunun somut olarak herkes tarafından görüldüğünü söyledi. on iki Şubat iki bin on dört. Uluslararası Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü, Türkiye'nin dünya ifade özgürlüğünde yüz seksen ülke arasında yüz elli dördüncü olduğunu açıkladı. on dokuz Şubat iki bin on dört. Cüneyt Özdemir cemaati eleştirmesi konusunda tehdit edildiğini söyledi. yirmi bir Mart iki bin on dört.
Twitter'lar falan var ya. Şimdi mahkeme kararı çıktı. Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız. Evet evet hepsini.
yirmi üç Mart iki bin on dört.
Başta Doğan grubu olmak üzere. Açık söylüyorum. Ciner grubu olmak üzere. Buna benzerler.
Sabah gazetesi Roma temsilcisi Yasemin Taşkın, eşinin La Repubblica gazetesi için Fethullah Gülen Hocaefendi ile röportaj yapması nedeniyle gazetedeki görevinden uzaklaştırıldı. dört Nisan iki bin on dört. Sabah gazetesi ünlü ekonomi yazarı Süleyman Yaşar'ın işine son verdi. sekiz Nisan iki bin on dört. Dünya gazetesinde tenkisat sonucu elli gazetecinin işine son verildi. on dört Nisan iki bin on dört. Senin önüne yatarım Reza manşetiyle bilinen Karşı Gazetesi baskılara dayanamayarak kapandı. Karşı Gazetesi'nin kapatılması sonucunda doksan dört gazeteci işsiz kaldı. Fikri Akyüz Akşam Gazetesi'nin yayınlarının yirmi sekiz Şubat medyasından daha beter olduğunu söyledi, istifa etti. bir Mayıs iki bin on dört. Freedom House Dünyada Basın Özgürlüğü raporunda Türkiye'yi kısmen özgür statüsünden özgür değil statüsüne düşürdü. on üç Mayıs iki bin on dört. Davutoğlu Zaman muhabirini azarladı. Rahatlıkla evine gidebiliyorsan ülkede özgür basın vardır.
yirmi beş Mayıs iki bin on dört. N T V'den daralmaya gidiyoruz bahanesiyle yirmi kişi kovuldu. Aynı şekilde Vatan ve Milliyet gazetesinden otuz kişinin işine son verildi. üç Haziran iki bin on dört.
O C N N'in dal kavuğu. Oralarda bir şeyler yapmaya çalışıyor.
on dört Haziran iki bin on dört. İktidar yandaşı Star gazetesi, Türkiye'nin demokrat iki kalemi Mustafa Akyol ve Profesör Doktor Sedat Laçiner'i gönderdi. on yedi Haziran iki bin on dört. Erdoğan istediği Musul haberlerine yayın yasağı getirildi. yedi Ağustos iki bin on dört.
Gazeteci kılıklı bir militan çıkmış. Edepsiz bir kadın.
dokuz Ağustos iki bin on dört. Erdoğan Malatya'da yaptığı seçim mitingindeki konuşmasında hedef gösterdiği Doğan grubunun amiral gemisi Hürriyet gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Enis Berberoğlu ani bir kararla görevinden istifa etti. on beş Ağustos iki bin on dört. Yazısı baskıdan çıkarılan Hürriyet gazetesi yazarı Yılmaz Özdil görevinden istifa etti. on Eylül iki bin on dört. Gazeteci İbrahim Yıldız, Yavuz Semerci ve Zafer Arapkirli istifa etti. yirmi beş Eylül iki bin on dört. Bugün ve Zaman gazeteleri Washington temsilcileri Adem Yavuz Arslan ve Ali Halit Arslan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeğeni ve danışmanlarının saldırısına maruz kaldı. otuz Eylül iki bin on dört. Polis internetten yayın yapan Karşı Gazetesi'ne baskın yaptı. İşsiz gazetecilerin kurduğu Gri Hat sitesinin muhabirleri hakkında da arama kararı çıkarıldı. yirmi altı Ekim iki bin on dört. Denizli'de polis tarafından saat beş otuz sıralarında gözaltına alınan Sözcü yazarı Soner Yalçın, savcılık talimatıyla serbest bırakıldı. yirmi yedi Ekim iki bin on dört. C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, on iki yıllık AK Parti hükümetleri döneminde toplam bin sekiz yüz altmış üç gazetecinin kaleminin kırıldığını söyledi. yedi Kasım iki bin on dört.
Onun için bunların ani acil operasyonlara ihtiyacı var.
on bir Kasım iki bin on dört. Fatih Altaylı yazılarına bir süre ara vereceğini duyurdu. Uzun bir Güney Amerika gezisi yapmak istediğini ifade eden Altaylı, affınızı rica ediyorum dedi. yirmi beş Kasım iki bin on dört. Sulh Ceza Hakimliği dört eski bakana ilişkin yolsuzluk iddialarının araştırıldığı Meclis Soruşturma Komisyonu ile ilgili haberlere yayın yasağı getirdi. on dört Aralık iki bin on dört. Zaman Gazetesi Genel Yayın Müdürü Ekrem Dumanlı ve S T V Yayın Grup Başkanı Hidayet Karaca yapılan hukuksuz polis baskınıyla gözaltına alındı. on dokuz Aralık iki bin on dört. İki makale bir haberden dolayı gözaltına alınan Ekrem Dumanlı denetimli bir şekilde serbest bırakılırken Hidayet Karaca dizi senaryosundan terör örgütü kurmak ve yönetmek iddiasıyla tutuklandı. yirmi altı Aralık iki bin on dört.
Ama belki onunla beraber Başka alınan da olacaktır, olabilir.
otuz Aralık iki bin on dört. Gazeteci Sedef Kabas on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili tweet attıktan sonra gözaltına alındı. Savcılık hakkında beş yıla kadar hapis istedi. İddianame kabul edildi. yedi Ocak iki bin on beş. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a en yakın iş adamlarından olan Ethem Sancak'a ait Star, Eser Karakaş'ın gazetedeki yazılarına son verdi. yirmi beş Mart iki bin on beş. Medya Etik Konseyi Genel Başkanı Halit Esendir'e M İ T Müsteşarı Hakan Fidan'a hakaret ettiği iddiasıyla on bir ay yirmi gün hapis cezası verildi. Ardından kararın beş yıl süreyle ertelenmesi karara bağlandı.